Pazarcık ve Elbistan merkezli depremlerin büyük yıkıma neden olduğu Kahramanmaraş'ta ekipler hasarlı olduğu için yıkım kararı verilen binalarda çalışmalarını sürdürüyor. 1998 yılında inşaatı başlanılan ve daha sonra Dulkadiroğlu ilçesinin en yoğun nüfuslu mahallelerinden biri olan Doğukent bölgesinde de yıkım ve enkaz kaldırma çalışmaları yapılıyor.
Burası bir zamanlar binlerce vatandaşımızın yaşadığı Doğukent. Doğukent'te yaşanan büyük felaketlerde ağır yaralar almış idi ve buradaki birçok bina ağır hasarlı olarak kayıtlara geçmiş idi. Vatandaşlar bu bölgeyi terk etti. Bu bölgede derin bir sessizlik hakim ve yavaş yavaş o ağır hasarlı binaların yıkım çalışmaları başlatıldı. Ön bloklar birer birer yıkıldı efendim. Şimdi sırasıyla kademeli bir şekilde diğer bloklarda yıkılacak ve hani biraz önce de ifade ettiğim gibi burası bir zamanlar binlerce vatandaşımızın eviydi, yuvasıydı. Şu anda da derin bir sessizlik hakim ve yıkım çalışmaları gerçekleştirildikten sonra burası da yüreğimizdeki o kocaman boşluk gibi bir boşluğa sahip olacak. İşte en acı taraflarından bir tanesi de bu ve biz maalesef bu acıları sizlere yansıtmak zorunda kaldık. Doğukent'e gelenler iyi bilir. Burada adeta sağlam bina kalmamış ve gerek Doğukent'in o ilk yapılan kooperatif blokları, gerek sonrasında yapılan yeni yerleşim yerleri görüldüğü üzere ağır hasarlar almış ve bu ağır hasarlı binalarda birer birer yıkılacak. Burada süreç tabii devam ediyor. Bizler de birazdan mümkün olduğu kadar her detayı sizler için görüntüleyeceğiz. Tabii temennimiz bu yıkımların bir an önce gerçekleştirilmesi, buralarla ilgili atılacak adım neyse bunun da yapılması ki hani ifade ettik, acı bir manzara var. Gerçekten acı bir manzara var. Hepimizin burada tanıdığı eşi, dostu, akrabası vardı. Mutlaka ziyaretine gelmiş idik. Buralar çok hareketliydi. Lakin şu anda görüldüğü üzere derin bir sessizliğe hakim.
10 binden fazla konuta ev sahipliği yapan mahalle, deprem öncesi yüzlerce vatandaşların keyifle vakit geçirdiği yer olarak bilinirken, depremin ardından ise adeta büyük bir sessizliğin içerisine gömüldü.
Doğukent'teyiz ve buradaki son durumu sizlerle paylaşacağız. Biraz önce de ifade ettik sizlere. Derin bir sessizlik hakim ve yani hayatlar ikiye ayrıldı. Bugün de yaşanan felaketin üzerinden tam 6 ay geçmiş oldu. 6 zorlu ay geride kaldı. O zorluklar devam ediyor. Şimdi burada kalan binlerce vatandaşımız vardı. Peki bu binlerce vatandaşımız ne yaptı? Nerelere gitti? Nasıl bir hayat mücadelesi içerisinde? Bakın, Her yer bomboş. Oysa en kalabalık semtlerden birisiydi burası. Şimdi baktığınız zaman tabir caizse, tabir yerindeyse incin buralarda top oynuyor.